Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar çok mutsuzum çünkü daha yeni kırk dört dakikalık bir video çektik. Ve o videoda sadece sesimiz gitmiş. Ekran kaydı olmamış.
Ağlayacağım arkadaşlar.
Aynen ya. Sadece ekran kaydı gitmemiş. Sadece sesimiz gitmiş. Arkadaşlar size göstereyim.
Görüntü çıkmamış.
Biz, biz aslında o orada görüntü çıkmadığı için biz orada böyle eşyalar yaptık. Çok da bir şey yapmadık zaten arkadaşlar. Sadece şöyle etler var, taş eşyalar var, kılıç var. Başka da hiçbir şey yok.
Ben bir de, de- sadece demir kazma yaptım. Biraz redstone kastım o kadar.
Bir at bana eşyalarını arkadaşlara göstereyim. Ya da şu sandığa koy. Şu sandığa koy. Bana atma.
Bak al bak bu kadar redstone'um var.
Sadece elli üç tane redstone'u var. Ricam bütün, bak, aldığım bütün eşyaları buraya koy.
Bu var. Bu var.
Bütün eşyalarını koy. Bütün eşyalarını. Elindeki bütün eşyalarını.
Koyuyorum işte.
Hepsini shift'le koy. Shift.
Beş tane fırın yaptım. Bir tane crafting table koyduk.
Yani çok bir şey yapmadık arkadaşlar. Biz de o video gitmediği için baştan, çünkü kırk dört dakikalık emek. Bir daha kırk dört dakika çekemeyeceğimiz için arkadaşlar buradan devam etsek olur mu ya? Bir kereliğine sıkıntı olmaz herhalde. Bir kereliğine buradan devam edelim. Zaten çok da bir eşyamız yok. Game mode yemin ederim ki yok.
Arkadaşlar zaten bu kadar eşyayı bu kadar az sayıda almayız.
Tamam, al şimdi bunları Cihan geri. Al içindeki eşyalarını.
Bir de otuz dokuz tane meşalem var.
Ha, onu da zaten kolay. dört beş tane kömürle yapılıyor. Al onları, şimdi ben eşyalarımı koyacağım. Böyle hepsini dışarı atıyorum.
Ben alayım.
Sen git al. Çık, şimdi ben eşyalarımı koyuyorum. Hatta benim koymama gerek yok arkadaşlar. Bir de benimkiler de bunlar. Başka da hiçbir şeyimiz yok. Arkadaşlar lütfen bize inanın ya. Zaten çok eşyamız yok. Bunlarla başlıyoruz. Neyse devam edelim. Ya çok moralim düştü ya. Neyse.
Arkadaşlar Azvan abi
Bizi anlayacağınızı umuyoruz. Efendim.
eğer inanmazlarsa bundan sonraki bölümde o ses kaydını paylaş.
Bir dakika dur. He. O ses kaydı kırk dört dakikalık onu paylaşırım da paylaşamam da. Bir dakika ya, bir dakika, ben istatistiklerden göstereyim kaç tane kaç blok kırmışız. Arkadaşlar bakın.
Aynen ha, oradan gösterebilirsin.
Şuradan.
Arkadaşlar e, size ekranımı gösterebilsem.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece bu haritada bak iki yüz doksan beş tane taş kazmışız.
Azvan abi.
Çimen şu kadar kazmışım. doksan dokuz tane tahta kazmışım. Bir sürü toprak, bir sürü şey kazmışım. Her şeyden çok çok kazmışım. Yani game mode değil.
Gördüğünüz gibi.
Aziz Civan abi.
Efendim. Camlardan da
İnanmaları için bir şey daha göstereyim mi?
yedi tane tavuk öldürdüm. yedi tane yani tavuk etim var. Yani yedim tabii ki de.
Discord'a gir, Discord'a.
Discord'dayım zaten.
Discord'da mısın? Bakın e, size ekranımı paylaşacağım.
Jiyan şu anda o ekran paylaşılmıyor.
Gözüküyor mu benim ekranım sende?
Onlar şu anda sadece benim ekranımı görüyorlar. Jiyan ben görsem bile onlar göremiyor.
Discord'a girersen gözü görürler.
Hayır görünmüyor Jiyan, sadece bu ekranı paylaş ayarladım. Gel. Neyse gel. Arkadaşlar bize inanmıştır. Yani bize inanacaklarını düşünüyorum.
Yani o kadar kanıtımız var.
Yani zaten çok bir şey yok ki. Çok da bir şey kasmadık. dört, kırk dört dakikada işte. Olabildiği kadar. Ya of ya. Jiyan bana bir tane demir kazma versene ya. Demirlerim piştikten sonra demirlerim piştikten sonra sana veririm geri.
Yapayım mı? Hmm,
Üf ya moralim bozuldu. Arkadaşlar bu bu videoyu ben ya bugün ya da yarın atarım.
yaptım.
Bu ay içerisinde görürsünüz. Demir kazma değil mi be?
İlla ki gelmiş olur video.
Aha dur. Al Jiyan üç tane demir. Al.
Yok yok gerek yok.
Nasıl yok? Neyse tamam, teşekkür ederim. Tamam, özel özel eşya bulduğunda
Al senin olsun. Üç tane demirin lafı mı olur?
özel eşya bulduğunda demir kazmayla kaz, tamam mı? Arkadaşlar bu bölüm ya üf, kömür kazıyorum ben. Maden kazacağız. Bu bölüm full maden kazacağız arkadaşlar. En fazla iki üç bölüm içerisinde elmas set olmaya çalışacağız. Her video çoktandır video atmadığım için en azından en az on beş dakika, yirmi dakika, otuz dakika, kırk dakika değişecek arkadaşlar. Daha ilk video kırk dört dakikaydı. Gitti ya. Neyse. Hayırlısı olsun. Jiyan konuş bari, video eğlenceli olsun.
He, <laughs> ee, tamam. Konuşayım. Madene odaklandım.
Sen de. Ya.
Videoda olduğumuzu bazen unutuyorum.
Ben de unutuyorum ya. Çoktandır video çekmiyorum.
Arkadaşlar bu arada ben kendime yeni bir kanal açıyorum.
Hayır lan. Telefon takıl. Aman ta bilgisayar takıldı. Yanıyorum.
Hemen sunucudan çık, sunucudan çık.
Pişmiş koyun eti ye. Et yedim, et yedim, et yedim. Aynen sunucudan çıkmayı unuttum. Neyse et yedim geçti. Lav buldum Jiyan, redstone buldum.
Sunucudan çık, lavı kapatayım. Lan nerede?
Oo, bir kalbim kaldı. Lav bu toprağın hemen arkasında.
Çekil.
Bu toprağı.
Çekil, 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 çekil.
Dur dur dur, telefon takıldı. Ta ama bilgisayar takıldı. Ha çıktım.
Hii! Obsidiyen.
Dur kapat kapat kapat.
Kapattım.
Ay diyorum lan nerede?
Bismillahirrahmanirrahim. Pat. Kapatamıyorum ya. Ben onları kapatacağım. O lavı kapatacağım. Bir dakika altından gitsem o lavın. Ya redstone'um da gitti. Ya yanından gideceğim, o lavı kapatacağım diyecektim. Te, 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 bilgisayar takılma bilgisayar.
Ya bizim acilen elmasa ihtiyacımız var biliyorsun değil mi?
Hmm. Elmas değil. Önce bir demir set.
Demir çağına geç.
Bir demir set yapalım.
Altın!
Yemin et demir kazmayla kaz.
Basıyorum.
Önemli olan eşyaları arkadaşlar demir kazmayla kazacağım. Öbürlerini de taş kazmayla.
Demir kazmayla hepsi geliyor. Beş tane buldum.
Hmm. Aha redstone. Aha bir sürü. Jiyan bir sürü kömürüm var.
Bundan mıydı?
Sınırsız şeyim. Aa yine redstone.
Acaba abi senin demirler çıkmış alayım mı?
Demirlerim mi? Al kalsın, sandığa koy.
Ne?
Ya, sen gel.
Sandık mı var?
Yok mu orada? Tamam sende kalsın, birazdan verirsin. Soğuk.
Sandık da koyalım ya.
Hı hı. Çıkarken de geri alırız madenden. Arkadaşlar bize inanıyordur zaten. Yani bu kadar küçük şeyler için game moda girilir mi ya?
İyi ki gelmeden önce bayağı odun getirdim ha.
beş on tane et.
Çok fazla odun getirdim ben.
Bende var ya otuz bir tane redstone var.
Kendime demir göğüslük yapayım mı? Ama senin elmasların gidiyor, o yüzden yapmayacağım.
Bende otuz bir tane redstone var.
Bende altmış iki tane var.
Hmm. Ya hep değerli eşyalar buluyorum.
Elma altın altın bot yapacağım kendime.
O hemen kırılıyor.
Altın bot mu?
Hayır, altınla yapılan her şey. Mesela bak sana üç dört kere kılıçla vurayım, kırılır direkt.
Altın demirden çok çok düşük.
Ama çok çok daha hızlı. Elmastan bile hızlı. <gasps> Demir! O yine demir. Demirin yanından geçmişim, görmemişim. Kör müyüm neyim? Demir kazmayla demir kazma keyfisi.
Yalnız iki stekten fazla taş kazmışım.
Aynen. İki saattir madendeyiz de. O, o videoları atamadık işte. Oh.
Çakıl var, çakıla bulaşmak istemiyorum. Acaba ya bak ne kadar kazdım.
Bir dakika.
Katman kayasına kadar gelmişim, daha elmas yok.
Osman abi.
Efendim.
Gel kazdığım alana bak.
Gerek yok Cihan. İki saat oraya gelemem.
Ayı gibi. Arkadaşlar bunun dışında da böyle mod e, Survivor'ları gelmesini istiyorsanız daha çok beğeni, daha çok like. Biliyorsunuz zaten.
Aynen arkadaşlar. Evet şimdi.
Arkadaşlar sizden tekrar tekrar özür dilerim. Yanda inşaat var, sesten kusura bakmayın.
Aynen ya. O da sıkıntı. Aslında se sesin sesin çok gelmiyor bize.
Çok ses, ses yapıyorlar.
O ses.
Çok gelmiyor değil mi?
Hı hı. Belli olmuyor bile. Bir tane ekleyeyim. Oh canım dolsun.
Acaba abi iki tane taş kazmam kırıldı.
Ya klavye niye böyle takılı kalıyor bazenleri ya? Efendim Cihan?
Hiç öyle bir şey bulamayız ya.
Aynen ya, bu ne?
on birinci katmanda bu kadar alan kazdım. Hiçbir şey yok ya.
Ya klavyenin koruması olduğu için böyle takılı kalıyormuş.
Klavyenin korumasını daha çıkarmadın mı sen?
Yok şimdi çıkardım. Oo lav yağıyor üstüme.
O lavın etrafına bak, orada elmas vardır.
Bakacağım bir dakika.
Azvan abi.
Hayır ya ben yanmazım. İki saat yanacağım şimdi.
Azvan abi.
Efendim.
Şimdi sana bir şey diyeceğim. Diyeceksin ki o yalan kurgu.
Ne?
Bir keresinde Efe var ya.
Hı, hangi Efe, kuzenin mi?
Şey Kivrem.
Aman Kirven mi?
He.
He.
Daha altmış beşinci bir katmanda blokta şey buldu, elmas buldu.
Hı. Hı. Şanslıymış demek ki.
Herhalde en şanslı kişilerden. Bu arada benim küreğim kırıldı.
Ho tam atladı. Kürek sıkıntı değil ki, bir tane şeyle yapılıyor. Ya ama niye benim olduğum yerler hep lav ya?
Demir. Yes be.
Lan sıkıldım demirden, yeter yeter.
Demir set yapacağız ama Jiyan.
Aa, kızıl taş.
Sen kaç tane demirin var?
Benim.
Hı hı.
Biraz var. Şu an üzerinde sekiz tane var.
Bir bak. Şu an benim üzerimde on yedi tane var. Fırında da biraz var. Şu an bir kişiye şu an bir kişi
Ben harcadım ha. İki tane demir kazma yaptım. Kürek yaptım.
şu an bir kişiye demir set... Ben demirin üstüne mi geçiyorum? Bir kişiye demir set yapabiliyoruz şu anda. Sence şu anda yapalım mı? Bana göğüslük ve kask, sana da pantolon ve ayakkabı yapalım şimdilik.
Sen burayı ne yapmışsın?
Ne yapmışım? Bayağı bir kazdım işte.
Gel benim kazdığım alana bak sen.
Şurada hepsini pişireyim de. Şu tahtaları al. Şu üç tane koy da.
Neredesin?
Şunları pişir.
Kazdığım alanı gördün.
Hmm. Heh. Yok daha görmedim bak.
Kazdığım alana bak. Bura. Ve buradan sadece e, on tane redstone, beş tane de altın buldum. Bak.
Bir dakika geliyorum. Sen de demirlerini pişir.
Ben pişirdim.
Hepsi pişti mi?
Bak. E, bak.
Bir dakika. Ve hayırlı olsun.
Ne?
Bak demir kask.
Kalkan yapabiliyorum ha.
Kalkanı boş ver. Sana şey yapacağız. Jiyan kendi pantolonunu ve ayakkabını yapsan yapmaya başla.
Yapacağım şimdi, bekle. Pantolon ve ayakkabı mı?
Dur. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Zil çaldı, iki dakika ona bakmaya gittim.
Azivan abi.
Efendim.
Arkadaşlara bir kazdığım alanı göstersene. Ve bu kazdığım alana bak, bu kadar taş çıktı.
Bir dakika.
Sandığa bak, sandığa koydum.
Şunu da alayım. Oo tam yetti, dur.
Kazdığım alandan bunlar çıktı.
Oo tek ayakkabı. Bakayım dur, yanına geliyorum. Neredesin? Nereye kazdın sen?
Sandığa koydum bak. Şu alandan çıkan eşi- taşlar ve toprakları.
Sen bu tarafa mı kazdın? Düz kaz, düz düz. Dur şu kazmam kırılsın da. Kırılmadı.
Azvan abi.
Efendim.
Şu ana kadar sadece şu an sadece bir defa acık- acıktım ha.
Evet, ben de sadece iki üç defa. <coughs> Cihan, demirlerini bana atsana.
Ben mi?
Hı hı.
Altı üstü bir tane var.
Bir ciddi ciddi.
Al.
Ben nerede? Ha tamam. Bunu şöyle pat pat. Çok kastı ya. Devam ki.
Sıkıldım ya.
Aa, altın altını bir an bir an elmas sandım.
He?
Altını bir an elmas sandım.
Neredesin? Burada mısın?
Hı hı. Çok güzel. İlk bölümden bayağı bir maden yapalım ki arkadaşlar. Çünkü maden çok önemli. Maden. Oo!
Ne oldu?
Redstone. Redstone buldum.
Ha, bende bir steak var. Bir buçuk steak.
Bende ne kadar var sence?
Ne kadar?
Bende de bir buçuk stack ortalama. Ya demir kazmamın yarısı kırıldı bile çok kazmama rağmen. Elimde meşale varken ek, e, şey et, ekranı aydınlanması çok güzel bir özellik oldu ya bir on altı beşte çok güzel bir özellik.
Ya bu ne, her yer çakıl.
Demir buldum, yes. Demir çok önemli. Alayım. Demir kazma niye demir? Ve sekizlik sekiz tane birden.
Harita yok mu ya? Keşke harita alsaydık.
Aa tamam, demir setim tamamlandı benim. Sen burada mısın? Şöyle bir
Azvana beş tane kazmam vardı. Üçü kırıldı.
dört tane buradan. Dört tane de buradan pişsin. Fırındaki demirlerime ara sıra bak. Tamam.
Senin demir setin fullsa bana bir demir set yapak ya.
Benimki full değil, bir tek ayakkabı kaldı ama onlar onlar pişince fulleniyor. Bir üç dört tane de artıyor. Oo yine demir. Ve yanında kızıltaş. Oo iyi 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 maden. Jiyan iyi madene denk geldik ya sanki.
E işte biraz. Bir sıkıntısı elmas.
Neyse Allah'tan olur. Başka yerde oynar mısın Sıraç? Redstone'um sana düştü ama sıkıntı yok.
Buldum, elim ağrıdı taş kazmaktan.
Bir şey olmaz, değecek birazdan. Tamam, ben demir setimi fulllemeye gidiyorum.
Hmm, Çok sıkıldım ya.
Bir şey olmaz ya. Arkadaşları eğlendirmeye değer bence.
Değer değer.
Arkadaşlar her şey sizin için.
Arkadaşlar keşke benim kameramda görebilseniz. Şu an terden öldüm.
<laughs> Aynen. Yakında o sorunu da çözmeye çalışacağız inşallah. O, artık onun da kamerasını göreceksiniz.
Arkadaşlar Azivan abi.
Efendim Cihan.
Bir beş dakika bekleyin, bir su içip geliyorum, olur mu?
Tamam bekle dur, ben sana o zamana kadar bir kask yapayım. Demir.
Demir setini fullemişsin.
Hmm. Al sana da bir kask yaptım. Demirim tam yetti. Giy. Güle güle giy.
Teşekkür ederim.
Tamam ben demir setimi fulledim.
Kömür var mı?
Bende mi? Bayağı var. Bende kırk üç tane var.
Yok yok fırında. Neyse ben arkadaşlar ben bir su içip geliyorum.
Tamam çabuk ol.
Hızlı geleceğim.
Oh, la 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 la. Ben biraz daha ineceğim. Bu buralar iyi. Ben biraz da buralardan kazacağım. Şöyle bir yol yapayım da. Arkadaşlar hadi bir demir. Hadi bir demir. Hadi bir demir. Demir çıksın lütfen ya. Oh, ama bayağı bir taşımız oldu arkadaşlar. Herhalde server'ın sonuna kadar taşa ihtiyacımız olmayacak. kırkıncı bölüme kadar. Aa, redstone.
Civan abi geldi.
Hoş geldin.
Azivan abi.
Efendim.
Tekrar susarım diye gittim kendime bir sürahi su aldım geldim.
Senden beklenir.
Arkadaşlar eğer ilk videodan on beş beğeni gelirse yüzümüzü gösterelim Azivan abi.
Ben zaten bir
Gerçi senin yüzünü gösterdiğim videolar var. Benim yok.
hmm, senin yüzünü de göstereceği nasıl gösterildiğini bir öğrenelim. Seninkini de göstereceğiz birisi. Ya bir elmas niye çıkmıyor?
Arkadaşlar, arkadaşlar eğer bu videoya on beş like gelirse bir sonraki videoda yüzümü gösteriyorum.
Bir sonraki videoda değil lan.
Ciddi ciddi yüzümü göstereceğim.
Bir sonraki videoda gösteremezsin çünkü bir sonraki videoyu biz birazdan çekeceğiz.
Aynen.
Ama iki üç bölüm sonra eğer nasıl yapıldığını öğrenirsek arkadaşlar yüzümüzü nasıl, öbür kişinin yüzünü nasıl videoda gösteriyoruz onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben de araştırırım onu bulursam. Yani Jiyan'ın yüzünü de koyarım, kendi yüzümü de. Jiyan'ın yüzünü şuraya, benim yüzümü de şuraya.
Sol alta sağ.
Ya hiçbir şey yok, sinirim bozuldu.
Bir şey olmaz. Bayağı bir şey var bizde zaten.
Kömür.
Kömür mü? Kömür çok geliyor bir çıkışta. Aa, yine altın.
Acaba abi iki saattir fukara fukara geziyoruz. Kömüre şükret diyorum.
Hmm. <laughs> Ya bir elmas bulsak bayağı bir atlayacağız da.
Ben inşaat bir susmadım ya.
He?
Benim bir inşaat bir susmadı.
Bir şey olmaz, bize sesi gelmiyor ya, o sıkıntı değil.
Demir kesiyorlar.
Şu taş kazmam kırılsın, gideceğim. Geri.
Kesecek başka bir yer bulamadınız mı kardeşim? Aa, demir buldum kömürün yanında. Lan ne şanslıyım.
He he. Jiyan şeye gel. Ee,
Bekle şunları toplayayım, geliyorum.
pişirdiğimiz yere. Tamam, burayı kapattım.
Peki bir de şunun altına versene.
O altın mı? Yok değilmiş, körükmüş.
Oy!
Çık çık çık. Ne oldu?
Demiri almak için bir yere kazdım, onun altından da demir çıktı.
<laughs> sekiz şuraya.
Ne şanslıyım ya. Çıkmadı çıkmadı en sonunda var ya yirmi, yirmi üç, yirmi dört.
Jiyan, senin senin hangi parçaların eksik?
Benim mi?
Hmm.
Gözlükle ayakkabı.
Tamam.
Ben ayakkabı yapabilirim. Sen gözlük yap.
Tamam. Dur şu demire koydum. Sen de koy. Ben ayakkabını yapıyorum senin.
Sen yap.
Ayakkabını yapıyorum ha. Ayakkabını yaptım. Al. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Geldi mi sana?
Hı hı.
Göğüslüğü de yap.
Demir at. Veya al ben sana atayım. İki tane var üstümde. Al.
Fırına koy. Ne, demirleri mi ver?
Verdim verdim.
Attın mı? Ya tam yapabiliyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Tam mı yetti?
Tam yetti. Bir de biraz demirimiz de arttı.
Üç şansa bak.
Jiyan, ilk bölümden demir set olmamız peki?
Vallahi çok hızlı gelişiyoruz.
Aynen ya. İlk bölümü burada bitirelim mi Cihan? Videomuz da yirmi beş dakika olmuş.
Tamam.
Tamam. Gel beraber arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video bu kadarlık yeter.
Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi videolarımız uzun.
Başka seriler daha gelir.
Aynen arkadaşlar. Ar- Cihan, şu, bu bölümü de burada bitirelim bence.
Aynen, şuraya eşyalarımı bırakacağım ben.
Dur şu demiri de alayım da.
Ne olur ne olmaz. Kaybolmasınlar.
Hmm, tamam. Tamam. Gel.
Ben oyundan çıkarsam tekrar girdiğimde eşyalarım gitmez değil mi?
Yok. Gel. Gel beraber yere vura vura arkadaşları görüşürüz diyelim. Aynı betona vuralım. Şuraya vur. Tam önüne.
Ben, ben senin kafana vuracağım.
Hayır hayır, kaskımızı kırmayalım boşuna. Benimki daha hiç kırılmamış. Neyse.
Ay benimki.
Arkadaşlar görüşürüz.